Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Efendim bu şeytandan ne çektik yahu? Her işimize mani olur, vesvese olur, bize sıkıntılar yaşatır, ibadetlerden bizi uzaklaştırır. Efendim ne doğru, doğru düzgün namaz kılabiliriz, ibadet edebiliriz, zikir çekebiliriz, ne abdestimizden tad alırız, ne guslümüzden tad alırız, ne zikrimizden tad alırız. Bu mel'un bize o kadar büyük sıkıntılar yaşatıyor ki Allah'ın huzurundan bizleri uzaklaştırmak adına da günah vesveselerini verir durur, verir durur. Bir genç kardeşimizle <laughs> bugün konuştum. Bana diyor ki ya yapmadığım pislik yok hacı abi. İşlemediğim günah yok. Aklına ne geliyorsa diyor. Her bilmem neyi yedim diyor. Yani kendi söylüyor yani. Ama hep bu şeytandan diyor. Ya mübarek şeytandan da sen ne yapıyorsun bu şeytana karşı? Şeytan uğraşıyor seni Allah'ın yolundan uzaklaştırmak için. Sen şeytana karşı gayret gösteriyor musun? Göstermiyorsun. Zevk alarak günahlara devam ediyorsun, ibadetlerden uzaklaşıyorsun. Olmaz. Olmaz. Bak genç evliyalardan biri var idi. Şeytan ona çok vesvese veriyordu. Muhammed bin Vasi Hazretleri anlatıyor. Şeytan ona çok vesvese veriyordu, günaha sürüklemeye çalışıyordu. O biraz sonra söyleyeceğimiz, ekranda göreceğiniz duayı ne yaptı? Okumaya başladı. Şeytan bir gece onu rüyada göründü. Ona söyledi ki ya dedi ben sana geldiğim zaman dedi deve gibiydim dedi ya. Kocamandım. Seni böyle elimde parmağımda oynatıyordum. Sen bunu okudukça ben serçeye döndüm dedi şeytan ona. Sen bu duaya devam ettikçe ben serçeye döndüm. Bu dua şeytanı eritir bitirir. Muhammed bin Vasi Hazretleri de diyor ki ben bu duayı çok yaptım. Şeytandan çok kurtuldum. En sonunda şeytan karşıma çıktı bana dedi ki ya sen bu duayı yapıyorsan yap bari başkalarına <laughs> öğretme ricacı oldu dedi. Bak ya böyle büyük kıymetli bir dua kıymetli kardeşlerim. Şimdi ben kardeşlerimizden rica ediyorum ekrana bu duayı verelim inşallah. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu duayı belli bir sayı olmaksızın bila adet okuyabilirsiniz. Efendim bu dua şeytanı eriten dua. Deveyken şeytanı serçe eden duadır. İstifade eden kardeşlerimiz şeytana karşı inşallah muvaffak olurlar diyelim. Ekranda zaten şu anda görüyorsunuz. Ekran görüntüsü alın, bir yere not edin, ezberleyin. Muhakkak bu duayı zikretme sureti ile şeytanın şerrinden Allah'a sığının vesselam.